Kusuruma bakmayın benim dostlar Bağışlayın beni Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm Deli, divane olmuşum Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi Ama yokta sayılmam hani. Var olan bir şeyim ben. Haydi, ben bensiz geleyim. Sen, sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can. Dalalım şu ırmağa. Haydi. Bu kupkuru yerde, yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde, ne gördük zulümden gayrı Bu ırmakta ne ölmek var bize Bu ırmakta ne gam var ne keder var ne dert Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan Bu ırmak iyilikten cömertlikten ibaret Durma Çabuk gel. Gelmem deme. Ne? Evet demek yaraşır sana. Ne hayır dostum. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.